İyi günler Üniversite TV izleyenleri. Bir Yazıyorum programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumla beraberim. Başarılı senarist Sayın Doruk Erengül. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben aslında hukuk kökenli bir senaristçiyim. Bilgi Üniversitesi'nden, hukuk fakültesinden mezunum. Yüksek lisansımı yine aynı üniversitede ekonomi hukuku üzerine yaptım. Ama avukatlık stajımı yaparken o dönem yayınlanan bazı dizilerin senaryo metinlerine ulaştım ve onları okurken dedim ki ben avukat olmak istemiyorum. Yani sözleşme ya da dilekçe yazmak istemiyorum. Yapmak istediğim iş benim yazı yazmak, senaryo yazmak. Yani o an karar verdim. Öncelikle çok sabırlı olmalısınız. Çünkü işin zaten kendisi çok uzun biliyorsunuz. Bizim dizilerimiz 150 dakikaya kadar sürüyor. Tabii senaryo sayfa sayısı da 90 ile 100 arası neredeyse ortalama değişiyor. Ve bu bir kere yazılıp biten bir iş de değil. Yani siz önce yazdığınız senaryoyu teslim ediyorsunuz. Onun üzerine notlar geliyor ve o notlara göre tekrardan revizyon yapıyorsunuz. Yani aslında seyircinin izlerken görüp ha tamam çok kolaymış bu dediği şey aslında çok kolay değil. Çok uzun ve meşakkatli bir süreç. Ekibe girdiniz. Ekibin içinde yükselmek de ayrı bir süreç. Hani başlangıç olarak en azından ben kendi kariyerimde bakarsanız asistanlık yaparak başladım. Hikaye konuşulurken not tuttum. Hikayeyi kaydederken mesela hani çünkü deşifre edilmesi gerekiyor onun. Deşifre ettim. Devamlılık notlarını tuttum. Basın özetlerini yazdım. Yani daha düşünün hani tretman kurmadan, diyalog yapmadan bunların hepsini yaptım. Çünkü bunlar da işin bir parçası. Türk dizilerini takip eden hani seyircimiz, hatta dünya genelinde çok fazla seyircimiz var. Yani onlar da artık bizim kadar dramayı biliyorlar aslında. Ya ben hikayemde dediğim gibi hani başı şöyle başlayacak, şöyle ilerleyecek. Bitişini öngöremiyorum çünkü dediğim gibi hani bizde birazcık reytingsel olarak bir yolda ilerleme oluyor. Çünkü biz biliyorsunuz her hafta karne alan insanlarız ve karnede birazcık not düştü mü orada yolu biraz değiştirmek gerekiyor. Yani planladığınız her şey orada bambaşka bir yere evrilebiliyor.
İyi günler Üniversite TV izleyenleri. Bir Yazıyorum programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumla beraberim. Başarılı senarist Sayın Doruk Erengül. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Biraz kendinizden bahseder misiniz Doruk Bey?
Tabii ben aslında hukuk kökenli bir senaristçiyim. Bilgi Üniversitesi'nden, hukuk fakültesinden mezunum. Yüksek lisansımı yine aynı üniversitede ekonomi hukuku üzerine yaptım. Ama avukatlık stajımı yaparken o dönem yayınlanan bazı dizilerin senaryo metinlerine ulaştım ve onları okurken dedim ki ben avukat olmak istemiyorum.
Yani sözleşme ya da dilekçe yazmak istemiyorum. Yapmak istediğim iş benim yazı yazmak, senaryo yazmak. Yani o an karar verdim. Yani o zaman çok netti artık benim için yol. Ama ileride biraz daha detaylarından bahsedeceğim gibi çok da kolay olmadı sektöre girmek.
Nasıl başladınız yazarlığa? Bunu biraz izleyicilerimize paylaşmak ister misiniz?
Tabii öncelikle şöyle, hani bir anda böyle paldır küldür girmek yerine bir eğitim alarak hani temelden bir girişle, yani drama nedir, kuralları var mıdır, kuralları varsa ne kadar esnetilebilir gibi eğitimleri almak için bazı kurslara gittim. Ondan sonra da dediğim gibi hani yine bundan ileride daha detaylı bahsedeceğim. Bazı senaryo ekiplerine sosyal medya üzerinden ulaştım ve sonra da içeri girdim. Ama tabii içeri girmekle sadece kurslardan öğrendiğiniz şey yeterli olmuyor. Yani pratik gerekiyor.
Pratik gerekiyor değil mi bir şekilde?
Orada evet size temelini öğretiyorlar, A, B, C'sini öğreniyorsunuz ama bence her işte bu böyle. Yani avukatlıkta da vesaire diğer işlerde de. Sonra görüyorsunuz ki işin içine girince orada çok daha farklı bir yapı var. Yani bambaşka bir hız, bambaşka bir strateji, bambaşka bir nasıl derler yapılandırma, ekip içi bir oluşum. Bunları da öğrenince hani temel eğitimin üzerine bir de sektörel bir eğitim gibi bir şey oluyor aslında, öyle söyleyebilirim.
Temelde nereden başladınız?
Temelde Sinematek Derneği'ne önce birkaç haftalık bir eğitim aldım. Daha sonra Kerem Deren senaristten birkaç haftalık bir yine senaryo eğitimi aldım. Daha sonra ekiplerde çalışmaya başladım. Kalbim Yangın Yeri, Anne ve İstanbullu Gelin gibi dizilerde senaryo asistanı olarak çalışmaya başladım.
Çok güzel.
Asistanlık süreci ardından yine başka projelerde birkaç dizide yazdıktan sonra esas aslında benim kariyerimin başladığı dizi Doğduğun Ev Kaderindir.
Çok güzel bir dizi, severek izlediğim bir dizi. Bana çok şey katan bir dizi. Bu bir dizi. Çok teşekkürler. Mutlaka izleyicilerimiz de bu diziye hayran kalmışlardır.
Süreçten de bahsedeyim yine aynı şekilde o dönem senarist Eylem Can Polat'ın bir atölyesi vardı.
Evet, lütfen süreçten bahsedelim.
O yazarlık atölyesine katıldım ve daha sonra da kendisine ekibine katılmak istediğimi ilettim. O da hani sağ olsun dedi ki tamam gel birlikte çalışalım. Çok büyük bir şans benim için onunla birlikte çalışmak.
Başarılı bir süreç. Sizi tebrik ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bu senaristlikte olması gereken özellikler nelerdir?
Öncelikle çok sabırlı olmalısınız. Çünkü işin zaten kendisi çok uzun biliyorsunuz. Bizim dizilerimiz 150 dakikaya kadar sürüyor. Tabii senaryo sayfa sayısı da 90 ile 100 arası neredeyse ortalama değişiyor. Ve bu bir kere yazılıp biten bir iş de değil. Yani siz önce yazdığınız senaryoyu teslim ediyorsunuz. Onun üzerine notlar geliyor ve o notlara göre tekrardan revizyon yapıyorsunuz. Yani aslında seyircinin izlerken görüp ha tamam çok kolaymış bu dediği şey aslında çok kolay değil. Çok uzun ve meşakkatli bir süreç. İşin içine girmek yani zaten Yani diyelim şöyle bir örnek vereyim. Ekibe girdiniz. Ekibin içinde yükselmek de ayrı bir süreç. Hani başlangıç olarak en azından ben kendi kariyerimde bakarsanız asistanlık yaparak başladım. Hani bu da nedir? Çünkü soruyorlar hani asistanlıkta ne yaptınız?
Evet, onu da biz ne yaptınız? Onu bir açabilir miyiz lütfen?
Bildiğiniz hikaye konuşulurken not tuttum. Hikayeyi kaydederken mesela hani çünkü deşifre edilmesi gerekiyor onun. Deşifre ettim. Devamlılık notlarını tuttum. Basın özetlerini yazdım. Yani daha düşünün hani tretman kurmadan, diyalog yapmadan bunların hepsini yaptım. Çünkü bunlar da işin bir parçası.
Yazarlığın temelini oluşturuyor bunlar değil mi efendim?
Yazarlığın temelini oluşturuyor. Yani bu hiç aslında gocunulacak bir şey değil. Orada da çok şey öğreniyorsunuz çünkü yani hani adım adım gittiğinizde daha sağlam basıyorsunuz. Öbür türlü hani bir anda tam ortasından bomba gibi düşmek daha sağlıksız geliyor bana. Tabii bu benim yorumum.
Evet. Peki ekip içinde çalışmanın keyifli yanları nelerdir?
Çok başka insanlar tanıyorsunuz. Başka arkadaşlıklar, başka hayal, nasıl diyeyim, hayal güçleri görüyorsunuz. Hani bakış açıları kesinlikle yani hani sizin hiç aklınıza gelmeyen bir şey başkasından geliyor.
Bakış açıları değil mi? Farklı bakış açıları değil mi?
Onun fikri sizde bambaşka fikirler açıyor. Yani derler ya her insandan çok daha farklı şeyler öğrenirsin diye. O yüzden ben ekip çalışmasını çok seven bir insanım. Hani çünkü dediğim gibi her çalıştığım yazar arkadaşımdan mutlaka bir şey öğreniyorum.
Peki bu işin zorlukları nelerdir sizce?
Bir kere şimdi televizyon dizileri demin de bahsettiğim gibi yaklaşık 150 dakika bir bölüm.
Evet.
Eğer bir ekipteyseniz ve işe hani canla başla sarılmak istiyorsanız hayatınızdan birazcık fedakarlık vermeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi hani bizim öyle sabah 9 uyandım, akşam 6 bitti gibi bir işimiz yok. Biz neredeyse 7/24 çalışan insanlarız. O proje, yani bir televizyon projesi devam ettiği sürece dediğim gibi bilgisayarı kapattım, benim işim bitti değil. Çünkü ondan sonra bahsettiğim notlar gelebiliyor. Ya da hani başka sette bir şey oluyor. Yani mesela bizim asla telefonlarımız kapalı olamaz. Yani biz 7/24 ulaşılabilir olmak durumundayız. Çünkü biz yaklaşık hani bütün bir dizi ekibi düşünün 250-300 kişi çalışıyoruz ve aynı gemiyi su üstünde tutmaya çalışıyoruz. Yani o yüzden de bir kere bu bir. İkincisi dediğim gibi çok sabırlı olmanız lazım. Çünkü yazmak çok uzun süren bir iş. Ve bahsettiğim gibi bir kere de biten bir iş de değil. Hani diyorsanız ki ben zaten hani bir kere bilgisayarımı kapatayım sonra da bir daha açmayayım. Yani o zaman bu zaten yazarlık, hani hayal ettiğiniz senaristlik bu değil.
Devamlı aktif olmak gerekiyor yanın değil mi efendim?
Devamlı aktif olmak zorundasınız ve kapattıktan sonra da şöyle bir şey var. Yani kapatsanız bile zihin çalışıyor. O zihin durmuyor. Çünkü dediğim gibi bu haftalık bir maraton ve ben her hafta bir şey bulmak zorundayım.
Bir de yaratıcılığınızı besliyor değil mi? Ona da parmak basmak istiyorum.
Kesinlikle öyle.
Sizce yaratıcılık önemli mi?
Çok önemli. Yani hayal gücü, yaratıcı.
Onu da
Zaten yaratıcı olmak şöyle de zorundasınız. Tıkandığınız bir yerde set sizi bekliyor. Yani ben yani şunu diyemezsiniz. Ben tıkandım, uykum geldi, ben yazmayacağım <laughs> diyemezsiniz. O anda yaratıcı olmak anında zorundasınız. Yani çıkmaz sokağa girmek gibi bir hakkımız yok bizim.
Yani an be an fikir bulmak ve o fikri bir an önce yani kağıda kaleme geçirmek gerek diyelim.
Evet. O anda üretmek. Çok güzel. Peki keyifli yanları nedir?
Şöyle keyfi,
Ondan biraz bahsedelim gençlerimize.
ya şöyle aslında her evin içine giriyorsunuz. Yani sözleriniz bir şekilde bazı insanların hayatına dokunuyor. Hiç tahmin etmediğiniz yerlerden tahmin etmediğiniz şekilde geri dönüşler oluyor. Hani bu konuya değindiğiniz için teşekkür ediyorlar. Yani onları mesela gündelik hayatlarında rahatsız eden ve yanlış gördükleri bir şeyi biz de eğer yanlış görüyorsak ve toplum genelinde bu yanlış görülüyorsa zaten dediğim gibi oradan hani referans olduğumuz için mutlaka bir teşekkür alıyoruz. Ya bu da tabii çok gururlandırıcı bir şey. Yani birinin hayatına çok ufak da olsa bir yerden dokunabilmek, bir ses olmak
O sizi besliyor değil mi?
çok.
O zaman şunu sormak istiyorum size. Motivasyonunuzun kaynağını buradan mı alıyorsunuz beyefendi?
Ya tam olarak buradan hani bu tabii ki temel olarak değil. Burası çok motive edici bir şey. Takdir görmek kadar tabii ki hani olumsuz dönüşler de alıyoruz.
Evet.
Hani şimdi hani tamamen pürüpak diyemem.
Muhakkak, muhakkak.
O biraz şey olur.
Tabii ki. Nereden alıyorsunuz?
Benim motivasyonum biraz kendi hayal gücüm. Yani bir şeyi bulduğum zaman, yani ufacık bir fikir bulduğum zaman bile o böyle kafamda dolanıyor, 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 başka bir yere geliyor ve ben onu kendim bir yerde oturtuyorum.
Çok güzel.
Ha sonra onu bir durup bir sakince kafamda demliyorum önce.
Çok güzel.
Hemen hani bir an önce şey yapmıyorum çünkü dediğim gibi o heyecanla baktığınızda onu bir de şey yapmanız lazım. Dramatik kurallar var. Onlarla harmanlamak, o yolda bir doğru mu gidiyorum, yol bir kayganlaşıyor mu, bir onları bir kontrol etmek gerekiyor. Ya benim en azından kendimde öyle sürecim ilerliyor. Ben çünkü kendi kendime de çok not veren bir insanım. Kendim bir şey buluyorum, bulduğum şeyi sonra beğenmiyorum. Tekrardan başka bir forma sokmaya çalışıyorum. Ya benim motivasyonum biraz böyle ilerliyor.
Bir taslak oluşturuyorsunuz tabii değil mi?
Mutlaka tabii ki. Yani zaten dediğim gibi Türk dizilerini takip eden hani seyircimiz, hatta dünya genelinde çok fazla seyircimiz var. Yani onlar da artık bizim kadar dramayı biliyorlar aslında. Hani ya ben hikayemde dediğim gibi hani başı şöyle başlayacak, şöyle ilerleyecek. Böyle de hani bitişini öngöremiyorum. Çünkü dediğim gibi hani bizde birazcık reytingsel olarak bir yolda ilerleme oluyor. Çünkü biz biliyorsunuz her hafta karne alan insanlarız ve karnede birazcık not düştü mü orada yolu biraz değiştirmek gerekiyor. Yani planladığınız her şey orada bambaşka bir yere evrilebiliyor. Yani siz kafanızda böyle nasıl diyeyim mesela bir 13 bölümlük finaller buluyorsunuz. Ama karne geldiği zaman öyle bir şey oluyor ki onların hepsi zaten çöp oluyor kaba tabirle <laughs> derlerse. Başka bir metot bulmanız lazım. Bir çıkış yolu bulmanız lazım. Yani burada şeyi diyemezsiniz. Ben bulamıyorum, ben daha iyisini yapamıyorum değil. Daha iyisini bulmak zorundayız.
Senaryo yazarının anlam bütünlüğü önemli mi?
Tabii, tabii anlam bütünlüğü şöyle önemli.
Buna da bir değinelim.
Mesela bir hikayeyi başlattınız. Yani o bölüm özelinde konuşuyorum. Başlattığınız ve bittiğiniz o final, yani geldiğiniz yerin birbiriyle bağlantılı olması lazım. Yani yolu düz gitmek gibi düşünün. Bir şey kuruyorsunuz. Hani yol zaten kendi bir böyle viraj alıyorsa orada zaten o, hani senaryoda bir sıkıntı, akışta bir sıkıntı var demektir.
Yani tabii bu bazen hani biz de yaşamadık mı? Tabii ki yaşadık. Hani her zaman yol düz gitmiyor. Ama olması gereken tabii ki bu. Hani başladığı yeri güzel bir finalle bitirmek, bölümler genelinden bahsediyorum tabii.
O sonuca, ana fikre ulaşmak. Peki sizin kendinizi bulduğunuz çok başarılı bir senaristsiniz.
Teşekkür ederim.
Öyle görüyorum sizi. Muhakkak da izleyicilerimiz de fark etmiştir. Güçlü yönleriniz nelerdir efendim?
Yani şöyle, ben zamanla sabırlı bir insan olmayı öğrendim. Biraz daha bu işle birlikte daha tez canlıydım.
Güzel.
Biraz daha çabuk her şey olsuncuydum. Ama dediğim gibi bu işte yani göre göre yapa yapa artık dedim ki hani sabretmek gerekiyor. Daha sabırlı kal. Yani bu dediğim gibi motivasyon da, çünkü öbür türlü motivasyonunuz çok çabuk düşüyor ve o zaman yaratıcılığınız zaten sekteye uğruyor. Ya bir şekilde dediğim gibi hani öyle kalmak lazım. Sesimi hani duyurabilmek için bunu yapmam gerekiyor.
Bir süreç içeriyor herhalde, değil mi? Bu bir süreç, bir sabır süreci aslında temelden başlayarak, değil mi efendim?
Kesinlikle öyle. Yani çünkü çok mesela siz aylar önce bir hayal kuruyorsunuz. Onun neredeyse ya diyelim hani bir şekilde anlaştığınız bir yapım şirketiyle, bir kanalla. Bunu zaten hani en az 6-7 aylık bir ön hazırlık süreci var.
Tabii.
Yani her şeyin sadece hikayenin oturmasının, oyuncu seçimi vesaire gibi hani bütün bu süreçler tamamlandıktan sonra diziniz yayına giriyor. Ve bazen tabii hüsrana da uğrayabiliyorsunuz. Ya bu kadar hazırlığın sonucunda 4-5 bölüm sonra maalesef erken final de yapabiliyor. Yol güzel de gidebiliyor. Hani ben yani Allah'tan çok güzel işlerde çalıştım. Çok keyif aldığım, her yazdığım işten bir şey öğrendiğim projelerde çalıştım. O yüzden inşallah umarım bundan sonra da yol benim için böyle devam eder.
Şunu sormak istiyorum size. Yaratıcılıktan bahsettik, bu işin eğitiminden bahsettik. Bir de bu medya kısmına gelmek istiyorum. İşinizle medyayı nasıl bağdaştırıyorsunuz?
Şöyle, şimdi öncelikle sosyal medyaya göre senaryo yazılmamalı. Çünkü orada şöyle bir şey var. Fan kitlesi çok genç bir fan kitlesi var ve onların belli karakterler, ana karakterler üzerinden onların tabiriyle şiplemek dediğimiz, yani onları bir birleştiriyor. Hikaye şununla şunun üzerinden gitsin. Yani senarist de aslında yol göstermek istiyor. Ama siz ona bakarak o yolu alırsanız o yol zaten hani çoktan böyle dediğim gibi yine çıkmaz sokağa doğru gider. Çünkü haritanız buna göre şekillenmemeli. Ha tabii şöyle şeyler oluyor. Örneğin dizide başka bir çift de var ve o da çok seviliyorsa biraz daha fazla yazılabilir. Biraz daha fazla hani seyirci madem buraya bir dikkat kesildi, hani buraya birazcık daha köpürtelim diyebiliriz ama bütün yolu oraya göre bağlantılamayı ben doğru bulmuyorum. Bir de aslında genç arkadaşlara şöyle naçizane bir tavsiye vermek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi bizim tabii haliyle adlarımız jenerikte yazıyor. Ve genç arkadaşlarımız sosyal medya üzerinden hani diziyle ilgili fikirlerini belirtmek için bize mesaj atıyorlar.
Ama şimdi takipçi sayısı almak için bu işi yapıyorsanız hani bu iş sizi uzun vadede memnun etmez. Hani ben bu diziyi yazıyorum, dizi çok başarılı, bir sürü takipçim oldu sosyal medyada. Hani buna bakarak bu işe girecekseniz girmeyin çünkü bu çok uzun ve şey bir yol. Yani bu fan kitlesi çünkü çok çabuk gidebilen bir kitle bir de. Hani kendi kariyerini bunun üzerinde, yani özellikle genç arkadaşlara söylüyorum çünkü sosyal medyayı
Bu bir kriter değil herhalde, bağlamamak lazım.
kesinlikle, kesinlikle yani hani bunun üzerine çünkü dediğim gibi o etkileşim birazcık hani balon, nasıl diyeyim ya, bir anda sönüp gider. Hani bu değil çünkü yazmayı sevmeniz lazım en başta, hani o çünkü o yazmak bir de yazdığınızı silmek de demek. Hani ben sadece yazdım, bitti, kapattım, hadi şimdi ben şey yapayım gibi bir durumumuz yok bizim. Hani en azından bunu ben yani genç arkadaşlara bir hani iletmek isterim.
Peki senaryo yazarlığında nelerden ilham alıyorsunuz?
Ben aslında hayatın kendisinden, yani birazcık bu böyle politik <laughs> gelmesin şöyle, yani arkadaşlarım, ailem, sosyal çevrem, her şey, yani etrafımda gördüğüm, hiç tanımadığım insanlar, her şey beni bir şekilde hani bana bir ilham verebiliyor. Yani yanımdan biri geçerken konuşuyor, bir şey konuşuyor. İstemeden kulak misafiri oluyorum. Bu bile beni başka bir şeyi tetikliyor, duyduğum bu şey. Yani biz aslında, yani başka yazarlar nasıl motive oluyor ben bunu bilemem ama hani benim ilham kaynağım bunlar. Okuduğum bir kitap, izlediğim bir filmin bir sahnesi, bir arkadaşımın anlattığı bir hikaye, yani aslında her şey, çünkü biz zaten hayatın kendisini anlatıyoruz meslek olarak. Hani anlattığımız karakterler de hep kendi yaşamımızdan da bir şeyler içeriyor. Yani hani biz tabii açıkça bunu söylemiyoruz ama hani bir karaktere mesela bir başımızdan bir olay geçiyor. Bunu bir karakter üzerinden anlattırabiliyoruz mesela, yani hani gibi şeyler oluyor.
Kendilerinden bir şey buluyorlar aslında karakter yaşamın içinde. Onlara dokunmaya çalışıyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle, yani karakterlerimiz de suni kalmasınlar. Yani onlar da gerçekten bir yaşasın. Yani yazarların genel olarak zaten yapmaya çalıştığı şey budur. O karakterinizi yaşatmaktır. Hani sizin benim gibi adı neyse o dizide o olmasıdır.
Günümüzde senaryo yazarlığını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi şöyle, dediğim gibi süreler çok uzun. Konular artık birbirine ister istemez benziyor. Ve dediğim gibi televizyonun bazı getirdiği kısıtlamalar olduğu için bir de onlara da yani direkt otomatikman zaten onları algılıyorsunuz. O sınırların içine koyup çerçeveye, şimdi şunu yazamam, bunu da yazamam, bu da olamaz. Bunlar olmayacak şekilde şunu, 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 şunu şöyle yazabilirim. Yani sınırlamalar çok fazla olduğu için dediğim gibi herkeste aynı şey var. Biz bunu zaten izledik.
Ama dediğim gibi hani o sınırlamalar olmasa biz de çok farklı şekillerde farklı hikayeleri anlatmak isteriz. Ama dediğim gibi kurallara bağlı kalmak da durumundayız.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki bu işte istediğiniz bir konum mertebesi, özellikle senaryo yazarlığında konum mertebesi nedir? Ulaşmak istediğiniz?
Bizde aslında şöyle bir şey. Mesela bizde tam olarak böyle bir mertebe yok. Yönetmenlikte daha farklı. Hani çok bildiğim bir alan değil ama hani yardımcı yönetmen, ikinci yönetmen ve esas yönetmen gibi gruplanmalar var. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizde en fazla şu var. Bir dizideki ekip başı. Yani ekip başı sizsinizdir ve kendi ekibinizi kurarsınız. Ama yapım şirketine sorumlu taraf siz olursunuz. Yani günün sonunda diğer ekip arkadaşları değil, yapımcıyla hani bir sıkıntı ya da şey reyting düştüğü zaman sizden bilirler. Yani en fazla bizdeki gelebileceğiniz mertebe budur. Ya da hani bir yapım şirketiyle anlaşırsınız. Direkt hani o yapım şirketinin içerik sorumlusu hani gibi bir tabir de olabilir. Hani tam olarak dediğim gibi bizde böyle çok net keskin bir ayrım yok o konuda.
Peki şöyle sormak istiyorum. Başarılı bulduğunuz senaryolar nelerdir?
Kişi olarak mı?
Genel olarak başarılı çıkmış senaryolardan bahsedebilir misiniz? Ya da örnek aldığınız bir senarist veyahut da var mı acaba?
Ya kalemini beğendiğim senaristler tabii ki var.
Kalemin.
Öncelikle birlikte çalışma şansı bulduğum Eylem Can Polat.
Evet, onu biraz değinelim isterseniz.
Evet, yani hani dediğim gibi ondan aldığım eğitim, yani öncelikle kurstan aldığım eğitim ve çok önemli.
Önemli değil mi o?
Yani bir ustanın yanından çıkmış olmak ve onun tedrisatından geçmek çok büyük bir şans. Yani çok şey öğrendim gerçekten. Dediğim gibi hani hem drama adına hem yazarlık adına, hani bu başka tabii ki kalemler de var beğendiğim. Sadece hani birlikte çalıştığım için verdiğim örnek. Şöyle yani diziler tam olarak hani şu çok iyi, şu çok kötü diye şey yapamam. Çünkü reyting o kadar değişik şeylere göre belli oluyor ki. Bazı diziler bazı dönemler çok popüler oluyor. Sonra o popülarite bir anda kaymaya başlıyor. Hani zaten net bir formül yok. Biz dramanın hani kesin şununla şunu yazarsan şöyle reyting alırsın ve bunu her zaman yaparsan alırsın, öyle bir hani herkesin klasik yazarlara sorduğu.
Evet. Ama eğitim şart diyorsunuz değil mi?
Mutlaka, mutlaka yani hani en azından dramanın ABC'sini öğrenmek ve sonra da mutlaka ekiplerle çalışmak. Bir de bunu aslında değinmek istiyorum. Çünkü bana çok bu soru geliyor. Biz ekiplere nasıl gireceğiz?
Nasıl gireceğiz gençlerimiz?
Ya şöyle, buna maalesef çok net cevaplar veremiyorum. Sorulduğunda da şunu söylüyorum. Hani mümkün mertebe sosyal medya üzerinden senaristlere ulaşmaya çalışın. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Senaristler, biz çok yoğun çalışan insanlarız. Hani o sosyal medyaya bakıp hani ona yani arkadaşımıza hani ben mümkün mertebe cevap vermeye çalışıyorum. Ya da hani şunu soruyorlar, ekip içinde hani nasıl bir iş bölümü var gibi sorular oluyor. Onlara da mümkün mertebe değinmeye çalışıyorum. Ama şeyse yani daha nasıl diyeyim, garanti yol mu diyeyim, garanti yol da değil aslında ama Senaristlerin dediğim gibi hani kendi verdikleri atölyelere katılıp orada kendilerini gösterebilirlerse, hani çünkü orada en azından ekibe girmek için bir şansınız oluyor. Hani eğer kendi kaleminizi kanıtlarsanız, hani bir şekilde bu işi yapmak istediğinizde senariste, yani workshop'u veren kişiye geçiyorsa zaten bir şekilde birlikte bir yolunuz kesişiyor.
Bir şekilde temelden başlayacaklar eğitimde.
Evet, eğitimde mutlaka, yani ben bunu öneriyorum çünkü hani bir kitapçıya girip raftan senaryo kitabı da alabilirler.
İstediğiniz gibi.
Ama o tamamen hani tamam ben kitabı okudum, bitirdim, senaryoyu her şeyini öğrendim değil. Yani pratikte yazarlık dediğimiz şeyi yapmak gerekiyor. Çünkü yaza yaza insan öğreniyor. Nasıl ki bisiklete binip hani düşe kalka düşe kalka sürmeyi öğreniyorsunuz. Yazmak da böyle bir şey. Yaza yaza öğrenilen bir şey.
O zaman son olarak toparlarsak gençlerimize ne tavsiye edersiniz? Toparlayalım. Senaryo yazarlığında bu işe başlamak isteyen gençlerimize ne tavsiye edersiniz efendim?
Öncelikle dediğim gibi sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu sektöre girmek çok kolay maalesef değil. Daha sonra da dediğim gibi içeri girdiğinizde sosyal medyadan etkilenmemenizi yine tavsiye ediyorum. Onun dışında demin de bahsettiğim gibi eğer bir senarist bir atölye veriyorsa o atölyeye katılıp kendinizi gösterme şansınız mutlaka olur. Bugün olmasa bile yarın çalışabilirsiniz. Dediğim gibi hayallerinizden vazgeçmeyin. Bir şekilde mutlaka siz de sektörde kendinize yer bulabileceksiniz.
Ben size çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.
Yararlı bilgileriniz için, çok donanımlı bilgileriniz için çok teşekkür etmek istiyorum. İnşallah tekrar başka alanlarda yeni projelerinizi beraber oluruz. Çok sağ olun efendim.
Umarım, umarım çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Değerli Üniversite TV izleyenleri, Bir Yazıyorum programını da sonuna geldik. Aynı şekilde değerli konuklarla tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.